Merhaba sevgili ikizler. Bugün sosyal yönünüzün güçlenmesini bekleyebilirsiniz. Bu sayede sosyal hayata daha fazla önem verecek, ilişkilerinizi geliştirmek isteyeceksiniz. Hoş ortamlara girin ve yeni ilişkiler kurmaktan da kaçınmayın. Bugün 30 Ocak 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, zihinsel faaliyetleri ve iletişimi güçlendiriyor. Birçok konuyla ilgilenebilir, yazılı ve sözlü iletişim kurabiliriz. Ay 11.25'te Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay günün geri kalan bölümünde boşlukta olacağı için belirsizlik ve kararsızlık günlük işlerimize de yansıyabilir. Kova burcunda ilerleyen Güneş ve Merkür birleşiyor. Düşünce ve algılarımız kendimize dönük olacağı için olaylara objektif yaklaşmakta zorlanabiliriz. Teknoloji, bilim, elektronik, iletişim ve toplumsal konularda haberler ön planda olabilir. Balık burcunda ilerleyen Venüs, Yay burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Özel ve sosyal ilişkilerde çekingen ve güvensiz olmamız mümkün. Bazı engel ve kısıtlamalarla da karşılaşabiliriz. Şartları fazla zorlamamalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz